Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back. How does he do it?
Yani bu oyun taşımamız lazım. Lobi fenasal free win. Bu lobi dünyanın en free win lobisi.
Tamam, bu oyun bizde.
Intlemeyelim sadece.
Evet.
Minions have spawned. I must finish my task.
Ryze de burada.
Time, rock.
Kafasına vurdum ben bunun bir tane. Ama bu Ryze mal ya. Benim şampiyon one v nine buraya.
Standing still is more dangerous than moving forward.
<laughs> Az önceki oyun da öyleydi.
Ama şeyi hesaba katmadık. Onu erken söyledim ya, bizim takımın bu kadar kötü olduğunu hesaba katmadım. O my bad.
Yok ya, biz kötü oynadık. İyi oynasak win'di.
Stand back!
Yok ya, adamlar çok kötüydü. Onları nasıl taşıyacağız?
Şaşırdık ya.
How's this for throwing stones?
Şey gibiydi. Karşı takım uykusundan yeni uyanmış. Gece Q'sunu bozuyor. Bizimkiler dünden kalma işte. Sarhoş gibi oynuyorlardı.
Mundo bota pet diyor. Yazamıyoruz da.
<laughs> Çok kötü ya. Özellikle bu Elo'da chat banı yemek fena kötü. Bir de jungle'sın, info veremiyorsun takıma.
Evet.
It's never good to run from your problems. Okay, great. That is actually what I wanted to have happen. For once.
Adam nerede bilmiyorum ha. Mid'e geliyor galiba.
Benim prime'ım var. Yok, bir şey yapamaz bana.
Straight too far.
Ama flash attı Bard.
Aa, burada arkamda. Yok, bir şey yapamaz ya.
Sana geliyorum.
Ben bunu keserim ya. Buna bir tane vurdum da pasifim var. Aa, level aldı.
I can't squeeze much more from this stone.
Geliyorum.
İntliyor intliyor.
Q'm. Flash atacağım. Flash'ını bekliyorum ve ondan sonra atacağım Q'yu. Atmıyorum. <laughs> Helal.
Çok belli köpek, ne yapıyorsun? Botta fight var.
Bunun flash'ını alabilir mi? Yok.
İyi duruyor, iyi duruyor.
Koşuyorum.
Bard no flash.
Helal takım.
River cannot wash away.
Ölmez o. Top scuttle'a hoverlayıp base atar mısın?
Tamamdır.
Random'dan da solo kill yeme. Sen Fnatic'in top lane'isin abi.
<laughs> Harbiden ya. Gözükebilir belki Mundo şu an.
Infinite.
Sen base atabiliyorsan at.
Ya burada adam.
Ben bunu alırım.
Atıyorum ben atıyorum. Bunu sokmuyorum.
Level altıyım.
Ben şu Ryze'ın bir flash'ını almak istiyorum. Alamadım.
So long as the desert endures, there is hope.
Ryze ulti bak falan bakıyor sanki oraya. Tamam burada.
Now who am I going to get some?
İyisiniz. Ryze burada. Gelse de bir şey yapamaz herhalde şu an. Mundo ile gelirse sıkıntı çıkabilir ama. Flash'ı var.
Mundo ölü kanka.
Ghost'u yok.
<laughs>
Ölü mü?
Ha.
<laughs> My bad. Közün oranını arttırmam lazım. Orayı move'luyorum.
Base atıyorum ya. Move'la istiyorsan.
Ama geçirmeyeceğim bunu buradan geçerse. Ward varsa burada. Var galiba.
I think I've learned what I need.
Bunlar diveable bu arada.
Tamam ben bunu geçirmek istemiyorum. Geliyorum. Ryze gitsin, geliyorum arkasından.
Ben kapatırım kapıyı.
Burada base atıyor olabilir Ryze. Ryze burada base atıyor olabilir.
Kovalasana.
Geldim.
No flash bu.
Tamam sen onu keselim. Şuna bakıyorum ben de.
Kes bunu.
Ama öldü. Öldü öldü. Lan adamlar. Ama ona gider ayak ignite attım da.
Abi.
Ölecek ölecek bariyeri yoksa. Bariyer mi bastı o?
I must push myself harder next time.
Yok, cleanse. Ah ulan orada totem olabilir. Var galiba.
Oğlum korkuttu lan.
Evet bir şeyler yapacak sanki de burada varmış ward.
Abi çok kaybettim toptan.
Evet ben de çok tempo kaybettim de.
Gel ya kes şunu.
Keselim bunu. Flash'ı var bunun. Atamasın hemen. Tamam mental oldu bu adam şimdi.
Desert calls me home.
Okay ya, it's fine.
No choice is written in stone.
Manasızlık. Başa bela.
Bu adam oyun oynayamaz şimdi Ryze. Flash'sız.
Az önce size yardım ettim. Şimdi bana yardım zamanı gençler.
Tamam pushluyor şimdi adamlar. Onlarla aynı anda pushlayacağım ben de.
Bakarım.
Buna bakabiliriz.
Var mı bir şey?
Tamam öldü öldü. Phase rush vermiyorum. Ya combo. Aa ghost var. Neyse buraya devam. <coughs> Tamam contest isteyemez zaten daha.
Gelecek ya bu.
An interesting pattern.
Buradayım hala. Şimdi gidiyorum ama.
Hı hı.
Thresh sana bakıyor. Belki buna başlayabilir. Kim sıkıntı.
Take this!
Ya onu yapması lazım.
Feet on the ground.
Ben Drake yapacağım.
You're fired. Stand back!
Ben bu, bununla fight diyorum burada.
Just standing around.
Öldürmüş olmam lazım.
Mundo çıkacak ya buradan. Ulan nasıl çıkacağız buradan? <laughs> Neyse bakalım, wave alıyorum.
Mundo toptaydı.
Evet evet. Ben buradan kite'li pasifimi vereyim de.
Execute var mı?
Yok, pasif var ya. Tamam, kaçtım galiba. Şuraya bir tane de ward bırakayım.
Ben gidiyorum farm yapacağım ya. Bunlarla fazla takıldım.
Ryze deliriyordur var ya adam. Raptorlarına bakabiliriz. Bu adam önce girebilir de buraya.
Time to get going.
Gözüm orada.
Problems should be broken pieces.
Bard burada olabilir. Ama Mundo şeye bakıyor, Thresh'e.
Bizim adamlar.
Flash'ı var onun, ona bir şey yapamazlar. Oyalasın. Tamam. Devamını oynarız. Oo, Aphelios'a bakıyor.
Supply.
Bunu keseceğiz. Tamam, öldü bu. Geliyorum bunlar, bunlar fena diyorlar.
Arkadan dolaşıyorum. Ryze no ulti.
Evet attım bunu.
Oğlum ne köpeksin ya Ryze.
Tamam, bunlar bunlar mental oldular ya. Gelemiyorum. Tamam, öldü adam.
Tamam ben al- alırım onu ya.
Lan Thresh ölmeseydi keşke. Ölmedi. Hadi helal helal.
<laughs> Adamlar fena mental ya.
Helal.
A stone can't be polished without a little friction.
Köpek oldu adamlar ya. Mundo flash attı, başka bir şey görmedim ben.
Oğlum hiçbir şey yazamıyorum. X D bile atamadık all chat'ten.
Glad I could pick this up.
X'de atayım.
Her seferinde de bait bait.
All chat'ten mi diyorsun?
Ooh, I need one of those.
Her seferinde de baitleniyordum.
Genel all chat'ten diyorsan genel atayım.
At patlar ya bu oynayışı.
Adamlar random play yapacaklar ya. Botu koşuyor Ryze. Onları coverlamam lazım. Oo, dive mi?
World of our own making.
Hayırdır lan?
You don't throw another
Uçuyorum oraya.
Oo, shutdownlar alındı.
Birini kes lan. Öldüremedi.
Whoa!
Ben bunu kesebilir miyim acaba? Ama öldü bu. Kötünün iyisi. Pek vermeyeceğim bunlara.
I guess they learned.
Donuyorsun. mister Robot.
Donuyor. Benimki de mi donuyor acaba?
Aynen beni. Oo, robot olduk.
Magnificent stone.
Blitzcrank Victor.
Go over there.
Toptalar.
Vurmak istiyorum da. Tamam, mid bot alacağız ya. Mid bot Drake. Geliyorum, iyi misin?
Yok.
Tag up you're it.
Tamam, oraya attım mı?
İyiyim, öldü.
yedi bu yedi.
Stone's throw away.
Helal.
An enemy has been slain.
<laughs> Adamlar topta.
Onlar ne yapıyorlar ya? Delirmişler. Ama alamazlar ya zaten.
Kötü play değil de.
Yani alamazlar o yüzden.
Alamadılar güzel.
Ve çok az vuruyorlar T ikiye.
Kind at the ends of the earth.
Botu aldım ben de base açacağım, atacağım. Tapa geçerim buradan. Bir wave daha pushlayayım hatta.
<clears throat>
Biraz int olacak da yok, pushlamıyorum, kaçıyorum ben.
Aç bakalım. Arkadaki pink ward korkuttu.
<laughs> Evet, ona bakıyorum. Gözüm orada da. Yok ya, Bard geliyor olabilir hala base atamayacağım.
Every pebble holds infinite potential.
Bota overload yapacaklar ya.
Adamlar <clears throat> evet evet.
Ben geliyorum sana.
Tamam gel bakalım. Adamlar Herald'ı bırakacak çünkü.
Jayce'le Bard geliyor.
Fight diyemezler burayı. Bard burada.
Kuleye ulti attı, geldim. Var mı stun?
Sakin ol, sakin ol. Ama bunu keselim önce. Mundo da burada. Ryze flash bakabilir.
Jayce'in flash'ı yok bu arada.
Tamam oynayabiliriz.
Var mı şey?
Tamam yerse Q'yu. yedi Jayce de önüne geçmek istiyorum, dur.
And I must answer.
O adam oynadı.
Flash atıyor da kestim bunu. Tamam güzel indirdiler.
Ne salak Charm'ında ya. Bard burada parantez içinde nargile sesi. <laughs>
<laughs>
Hintliyor bence botta. Bunun flash'ı yok.
Hiçbir şey yapamaz o. Koşsun biraz delirsin bakayım.
Ulti atayım ona. Biz delirtelim onu.
Hiçbir şey yapamaz. Bu niye çaresizliğini koşuyor ki acaba üstüne?
Yazık. Bu saatler şu an fena free win ama
Bu saatte sağlam lobi bulması.
Not all who wander.
senin nick'in niye Berkan peki? Adın Berkan değilse.
Ya o çok. Benim öz kardeşimin adı Berkan. Tamam mı?
Çarını mı çaldın?
Öz kardeşimin adı Berkan.
If I stumble, I have the earth to catch me.
Evet. Es sezon altıda falan oynarken onun çarını T R'de oynuyordu. Çarını çaldım çok kostümü var diye. Sonra insanlar beni Berkan olarak tanıdığı için ben dedim bu nick kalsın. Şimdi yeni bir isim yarat. Gerek yok. O gün bugün herkes Berkan diye biliyor. Adamın iki tane farmını aldım pompun.
Keep moving. Feet on solid ground.
Adama ping yağdırıyor hemen.
Kafayı yemiş o ya.
O P G'de statlarına bakıyor her gece uyumadan önce.
<laughs> Ciddi misin ya?
Büyük ihtimalle.
Şu Herald'ı atalım da bitir alalım da bitirelim.
The world is my loom, and every stone my thread.
Bunu da burada.
No flash yakalanır mı?
Magic'im var. Belki yakalarım. Şu atarsa tamam.
Koşuyor eleman.
Yok. Bu adam ultiyi gitti lan.
Yetişemese gülerdim ya.
<laughs>
Adamlar kazanmak için hiçbir çaba sergilemiyor ve F F atmıyor ya.
Ve aynen tam olarak onu söyleyecektim.
Zamanınız bu kadar mı değersiz? Her şeyi doğru yapıyoruz oğlum. Drake'imiz, Herald'ımız var. Kazanamayacaksınız. Bu Yunara zaten kazandırmamaya oynuyor.
Hata da yapmıyor takımda kimse. T bir ver, verebiliriz ya, alsınlar. Bard gidiyor. Ben hızlı base atıyorum. Oraya yetişeceğim ben, koşuyorum. beş lantern yok mu? Var. Ignite atıyorum buna. Helal. Ama hadi şu an F atın oğlum, hadi tamam. Kabullenmiyor adamlar.
Yok, istemiyorlar.
Nothing learned.
Pelos öldü galiba. Yok, lantern geldi. Gelemedi. Geldim, buradayım.
Nothing like a fresh patch of earth to clear the head. Be back.
Lan Q'm yok. Niye attım flash'ı?
Hı. Sattığımız yer mi yoksa ha?
Lan. Lan yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ryze'i keselim de Mundo beni kesemez. Ama
O nasıl ölmediniz la orada?
beni kesemez ya bunlar.
Senin pasifin neye göre tank oluyor? Statlarına göre mi?
Ya işte level atladık, level atladıkça evet. Kestik mi onu da, tamam. Ama artık yeter lan, artık bırakın bırakın.
Herald atsam biter ya. Şeye süreceğim.
Deneyelim.
Oynasana.
Bard ultisi var ama ikisinden birine vurursun herhalde.
Aynen öyle, bakalım.
Bence adam atmayacak.
Bard salmış gibi sanki.
Mantıklı. Baya mantıklı iş yaptı.
Chase kankam lütfen. Bırak. Burada bitiremeyeceğiz ya. Taptan çıkalım. Helal. Bunu yakaladım. Flash'ı yok. Helal. Şunu da keselim bari F atmadığı için. Tamam süper. Clean oyun.
Let's go. Sana bir şey diyeyim mi? Bir dakika.
Evet.
Artı on dokuz verdi. Bir win'e top ondayım diyecektim de değilim ya.